Büyük sıfırlamayla birlikte hayata dair ne varsa baştan yazılacak. Hayatımızın her alanında bizimle birlikte olan değerlerimiz ve inançlarımız da buna dahil edilecek. Tek merkezi bu sistemin bir de dini inancı olacak. Tabii ilk önce mevcut dinlerin değiştirilmesi, dönüştürülmesi ve kademe kademe ortadan kaldırılması gerekiyor. Bunun için ilk adımlar atıldı bile. Krislam resmen ilan edildi. Yeni bir din olarak ortaya çıkan Krislam'ın içeriğinde öyle ayrıntılar gizli ki izlediğinizde bu kadarı da gerçek olamaz, fazla abartılmış diyebilirsiniz. Bu video kesinlikle bir korkutma, infial yaratma veya özendirme amacıyla hazırlanmamıştır. Amacımız sadece meydana getirilmek istenen yeni düzene karşı insanları bilinçlendirmekten ibarettir.
Already pretty unusual. But the real surprise is that the Muslim scholar is openly homosexual.
Sometimes there's even physical violence in our families and communities.
Konuşan kişi bir imam ama bu imamı diğerlerinden ayıran özelliği eşcinsel olması. Fransa'da siyahi bir adamla evli. Avrupa'da eşcinsel imam olarak ünlenen ve sürekli olarak LGBT dernekleriyle uyum içerisinde konferanslar veren Muhammed Zahid isimli bu şahsiyet Kasım'da İstanbul'a gelecekti. Türkiye'de LGBT temalı bir konferans verecek olan Muhammed Zahid'in sponsorları arasında Garanti Bankası, Yapı Kredi, Bayer ve Arçelik gibi şirketler vardı. İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun eşi de konuşmacı olarak konferansta yer alacaktı. Konferansın tanıtım broşüründe dünya resmi üzerinde Time to Reset, resetleme zamanı ibaresi de dikkatimizden kaçmadı. Yeni dünya düzeninin yegane amacı da tam olarak bu. Kültürel değerlerimizden bakış açımıza, dini inançlarımızdan algılarımıza kadar her şeyi resetlemek. Ancak Türkiye'de tepkiler büyüyünce Zahid'in İstanbul programı da iptal oldu.
To use all the technologies of the fourth industrial revolution in the best way needs the cooperation of governments, business, and I should add civil society. So I'm glad and proud that this center in Istanbul demonstrates this public-private cooperation the forum stands for.
Tek dünya dini yeni dünya düzeninin kurulması için hayati derecede önemli görünüyor. Tek dünya dini, transhümanizm temelli, insanı tekilliğe götüren ve dijital bir tanrıya itaat etmelerini sağlayan ruhani mesajlar içeriyor. Elbette önce mevcut dinlerin dejenere edilmesi gerekli. İşte tam da tüm bunların konuşulduğu sırada hepimizin gözleri önünde adına Krislam dedikleri yeni dini ilan ettiler. Krislam adından da anlaşılacağı üzere Hristiyanlık ve İslam'ın harmanlanmış hali. Papa Francis ve El-Ezher'in büyük imamı Doktor Ahmet El-Tayyip tarafından başlatılan proje 2022 Krislam adıyla tüm dünyaya ilan edildi. Katolik Müslüman Dinler Arası Konseyi gerek Birleşmiş Milletler'de gerekse dünyanın farklı sivil toplum kuruluşlarında açıktan konferanslar veriyor, niyetlerini gizlemeden kamuoyuyla paylaşıyor. Artık cami ve kiliselerin birleştirilip hem Müslümanların hem de Hristiyanların kullanımına uygun hale getirileceğini dahi söyleyecek kadar ileri gittiler. Abu Dhabi'deki Sadiyat Adası'ndaki İbrahimi Aile Evi adı verilen yerde Birleşik Arap Emirlikleri'nden sözde imamlar ve Papa ile birlikte Hristiyan papazlar bu yeni dini tüm dünyaya duyurdular. Bu oluşuma BAE merkezli Müslüman Hükama Konseyi ile Suudi Arabistan merkezli Rabıta da destek verdi. BAE 2014 yılında Ezher Şeyhi Ahmet Et-Tayyip başkanlığında farklı İslam ülkelerinin önde gelen ilim adamlarının da katılımıyla Müslüman Hükema Konseyi'ni kurmuş ve konsey bu minvalde bazı toplantıları daha önce de düzenlemişti. Konsey, Dünya Kiliseler Birliği ve İngiliz Kilisesi başta olmak üzere dünyadaki belli başlı dini kurumlarla anlaşmalar da imzalamıştı. Ayrıca Vatikan'da Papa'yı da ziyaret etmişlerdi. Bu kurumun Yusuf el-Kardavi'nin yön verdiği Katar merkezli Dünya Alimler Birliği'ne alternatif olarak kurulduğu yönünde değerlendirmeler de bulunmaktadır. Ülkemizde dinler arası diyaloğu FETÖ ve FETÖ'ye bağlı gizli unsurlar yürütmekteydi. Bizzat Fethullah Gülen'e dinler arası diyalog için önemli görevler verilmişti. Bugün ise Ezher'in başındaki kişiye bu görevin devredildiğine şahit oluyoruz. Üstelik yeni dünya dinini ilan edecek kadar büyük bir özgüvenle.
Haçlının ülkenizi işgal etmesi çok tehlikeli değildir. Çünkü sizin ve onların arasında kırmızı çizgiler vardır. Bir kere onlar sizin kadınınıza, kızınıza ilişmezler. Mabedinize ilişmezler. İlişmemiş Haçlılar.
Hrislam dininde tıpkı çift vatandaş olunabildiği gibi çift dinli de olunabiliyor. İslam ve Hristiyanlığın hoşunuza giden yönlerini alıp kendi hayal gücünüze göre bir dindarlık yaşayabilirsiniz. Kurban ibadetini barbarca görüyorsanız bu ibadeti yerine getirmenize gerek yok. Veya Hristiyanlıktaki teslis inancı aklınıza yatmıyorsa burada da Müslümanca davranabilir, iki dinden sadece hoşunuza giden kısımları hayatınıza uygulayabilirsiniz. Bunun için Birleşik Arap Emirlikleri'ni seçmelerinin arkasında da bir takım nedenler var.
200 farklı etnisiteden insanın yaşadığı BAE'de nüfusun yaklaşık %90'ının yabancılardan ve neredeyse %30'unun ise çoğunluğu Hristiyanlar başta olmak üzere gayrimüslimlerden oluştuğu biliniyor. Halen diğer dinlere ait mabetlerin yanı sıra 76 kilisenin bulunduğu Birleşik Arap Emirlikleri'nde ilk kilisenin 1965'te Abu Dhabi'de açıldığı biliniyor. Bu ziyaret sırasında Papa'nın Arap Yarımadası'ndaki farklı kiliselerden gelen 120 binden fazla Katoliğe Zayed Stadyumunda ayin yaptırması da bu durumu açıklamaya yetiyor. 101 yaşında hayatını kaybeden ve tek dünya devletinin hizmetkarlarından biri olan David Rockefeller açıklamalarında beklentimiz tam zamanında gelecek bir bunalımdır. Uluslar o zaman yeni dünya düzenini mecburen kabul edeceklerdir. Yeni dünya düzeni çok yakında kurulacak. Tek sorun ulusların ikna ile mi yoksa zorla mı kabul edeceği. Yeni dünya düzenini kurduğumuzda dünya daha mükemmel ve daha istikrarlı olacak. Dünya bankerleri ve küresel elit dünya halkını özgürlüğe kavuşturacaklar şeklinde bir açıklama yapıyor. Yine Birleşmiş Milletler eski Genel Sekreteri Robert Mueller da sonunda dinler birleştirilecek. Bütün dinler ortak kozmik kurallar gereğince tanımlanacaktır demişti.